Merhaba arkadaşlar, Sihirbazcan'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bu görmüş olduğunuz halkaların içine topları atacağız. Kim 5 defa topu halkanın içine atmayı başarırsa o oyunu kazanacak. Ödülümüz ise baloncuk ödülü. Kim 5 defa atarsa ona baloncuk var. Başlayalım mı Can ve Caner?
Evet.
İlk önce kim başlayacak? Tamam ama çizgimiz şurası. Biraz daha ileri gidiyorsun. Evet. Ben 1, 2, 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Atabilirsin.
Yes, yes.
1, Can 1. Şimdi sıra Caner'de. Haydi bakalım at Caner.
At, at.
Caner 0. Şimdi sıra Can'da.
Nereye atıyorsun? Nereye?
Bakalım kim 5 defa atacak ilk önce. Can da atamadı.
Ay.
Şimdi sıra Caner'de.
Ay.
Caner de atamadı. Can 1, Caner 0. Bakalım ilk önce kim 5 olacak?
Ay.
Can da atamadı. Can ama çizgiden at ya. Yakından atıyorsun zaten. Olmaz ki. Caner olmaz. Hayır sayılmaz. Çizgiden atıyorsunuz, tamam mı? Evet bak abinin attığı yerden.
Ay.
Hayır ya, içinde girdi ama durmadı top içinde, çıktı tekrar. Sıra Caner'de.
Yes, haksızlık.
Caner 1. Ama o küçük ya, o küçük ya, öyle yapalım tamam mı?
Buralara.
Can 1, Caner 1.
Hayır.
Ay olsun, bir dahakine daha dikkatli atarsan olur bence.
Hayır Caner, haksızlık yapayım.
Caner çiz, biraz daha çizgiden at oğlum.
Aa, az kalsın giriyordu.
Evet. Şu anda durum 1-1. Bakalım Caner atabilecek mi? Caner de atamadı.
Hayır.
Can da atamadı.
Hayır.
Şu anda durum eşit. Çok yavaş attın ya. <laughs> Caner. Olmaz ama öyle. Biraz daha geriden at.
Atamadım.
Atamadın ya. Can sen de çok yavaş atıyorsun. Biraz daha hızlı.
Ya ben büyük top alacağım arkadaşlar.
Tamam olabilir.
Hayır. Sıra bende.
Şimdi sıra Can'da.
Geldi.
Can 2 oldu. Aferin sana. Caner 1, Can 2. Oradan olmaz. Oradan olmaz Caner.
Evet. Al bakalım.
Abisi ona çizgiyi göster.
Göstereceğim. Ah!
Oh, az daha 3 olacaktı.
Hadi Caner'de sıra. Caner atamadım. Biraz daha yavaş at Caner.
Hayır.
O çıktı ya. Tüh. Şimdi sıra Caner'de ama Caner çok yakından atıyorsun.
Hayır.
Tüh. Şimdi sıra Caner'de.
Ama haksızlık yapıyor ki.
Anneciğim o küçük. Sütten olsun küçük olduğu için. Can 3. Aferin sana Can. Haydi Caner şimdi sıra sende.
Hayır, haksızlık.
Aferin Caner'de 2.
Ama haksızlık arkadaşlar.
Ama bak dedik ya, ama küçük küçük.
Haksızlık.
Küçük ya, öyle idare edelim onu.
Olmaz.
Küçük küçük o.
Tamam. Hadi aldım.
Tamam. Caner 2, Can 3. Oh, olmadı.
Susadım ya. Versene.
Ama yakından atmıyorsun, olmaz. İşte bu sayılmaz. Tekrar atsın Can, dur tekrar atsın. O sayılmaz. Tekrar at.
Hadi.
Dur alsın topu, tekrar atsın. Tekrar at. O sayılmaz Caner. Biraz daha uzaktan atmalısın. Hayır, orası da olmaz.
Hadi.
Bak olmadı.
Işığı çıktı.
Can 3, Caner 2. Bakalım ilk önce kim 5 olacak? 5 olan baloncukları kazanır.
Hayır. Bir tanesini be.
Bir tanesini. Bir tane baloncuk.
Sen de bana lütfen.
Caner de 3. Hayır, 5 olan 5 olan kazanacak.
Haksızlık. Haksızlık.
O küçük demiştik Can.
Ama yakından attı.
Caner de 3, Can da 3.
Daha gelen sıfır.
Haydi Caner.
Hayır.
Olmadı. Şimdi sıra Can'da. Haydi Can at bakalım. Tüh ya, çıktı, olsun olsun.
Oldu.
Güzeldi ama Can.
Dur ışığını yandırayım. Heh, yandı.
Yine söndü.
Dur yanmıyor. Pili bitti herhalde. Heh, yandı.
Yok yok, yandı. Haydi sıra bakalım Can. Kimde sen? Sende Can sıra. Aferin, 4 oldu.
Ben sonuncu gol atacağım. Hadi gel.
Bak hayır, şimdi Caner'de sıra. Haydi Caner sende sıra.
Hadi at bakalım. Hadi.
Ama uzaktan atıyorsun. Hayır, o sayılmaz Caner. Haydi Caner at bakalım.
Hadi.
Olmadı, şimdi sıra Can'da. Tüh. Olsun, bir dahakine inşallah olacak.
Evet.
Haydi Caner.
Oldu.
Oldu. 4-4. Ay çok heyecanlı. Bakalım şimdi kim atarsa o kazanacak ödülü.
Hayır.
Tüh, ay.
Hayır.
Haydi Caner.
Hayır. Oldu.
Oldu. <laughs> Caner kazandı.
Hayır.
Caner kazandı. Aferin sana Caner. Ödülünü alabilirsin. Baloncuk. Haydi bakalım. Baloncukları yap. Üfle görsün arkadaşlar. Can sen de al. Sen de üfle baloncukları görsün arkadaşlarınız.
Anne sen
Ay baloncuklar çok güzel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel baloncuklar. Daha güçlü üflerseniz eğer daha güzel baloncuk çıkar. Ay Caner gördün mü? Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, ben gidiyorum.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Bay bay yapacağım. Bay bay.
Bay bay.